Değerli takipçilerimiz, yeni bir video ile hepinize merhaba. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Altınkum mevkiinde denize yürüme mesafesinde, yani 700-800 metre mesafede 3+1 ara kat ön cephe bir dairenin çekimini yapacağım. Dairemiz ortalama 130 metrekare civarlarında, ebeveyn banyolu, önü komple açık, manzaralı bir daire. Şimdi burayı detaylı bir şekilde sizlere göstermeye çalışacağım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, değerli abonelerimiz. Şimdi sizlere 3+1 ara kat ön cephe çok güzel bir manzarası olan bir dairenin çekimini yapacağım. Burada kalan şu anda son 3+1 dairelerden bir tanesi diyebilirim. Hemen içeri girdiğimizde güzel bir vestiyerimiz var. 3 kapaklı bir vestiyerimiz var. Yine yerlerde spot sistemleri yapılmış durumda. Buradan hemen mutfağımıza geçiyoruz. Şu şekilde bir mutfağımız var. Oldukça kullanışlı bir mutfağımız var. Şöyle bakın, tamamen sizlere göstermeye çalışayım mutfağımızı. Şu şekilde yine ankastre setleri üçlü set takılmış durumda. Çok güzel bir dere manzarası var. Önümüz dere. Şöyle göstermeye çalışayım sizlere. Bakın balkondan çok güzel bir manzaramız var. Hatta camı açayım. Daha net bir şekilde göstermeye çalışayım. Önü hiçbir zaman kapanmayacak bir şekilde böyle dere manzarasını sevenler böyle bir daireyi tercih edebilirler. Burası balkonumuz. Şöyle gördüğünüz gibi bir balkonumuz var. 3+1 burası. Mutfağımız da zaten burasıydı. Şöyle detaylı bir şekilde göstermeye çalışayım. Yine balkonumuz güzel. Burası salonumuz. Şöyle gördüğünüz gibi spot sistemleri, led sistemleri hepsi yapılmış durumda. Konum itibariyle gerçekten <clears throat> çok güzel bir konumu var diyebilirim. Evet, salonu da gezdikten sonra şöyle odalara doğru devam edelim. Bakın burası koridorumuz.
Şekilde bir koridorumuz var. Daha dairenin ince temizliği yapılmadı. Burası banyomuz. Oldukça geniş bir duş alanı var. Yine burası banyonun diğer tarafı, makinenin olduğu yer. Lavabolar, aynalar ve gömme rezerveleri yapılmış. Yine burada geniş bir duş alanımız var. Dediğim gibi burada kalan son 3+1 daire burası. Burası bir odamız, yatak odalarından bir tanesi. Işığı olmadığı için biraz karanlık çıkabilir. Burada böyle bir arkada bir balkonumuz var. Şu şekilde bir balkonumuz var. Akya'da 3+1 böyle geniş daire bulmak biraz zor. Ondan dolayı buranın size bir tane kalmışken çekimini yapmak istedim. Yine burada şu şekilde bir çocuk odamız var. Şöyle bir odamız burası. Ve şurada da bir yatak odası var. Yine merkezi sistem burası. Panjur sistemleri, otomatik panjur sistemleri hepsinin takılmış durumda. Şimdi şurada bir ebeveyn banyomuz var. Orayı da sizlere göstermeye çalışayım. Burası da ebeveyn banyosu. Yine şurada bir lavabomuz var. Evet değerli takipçilerimiz, burası da 3+1 130 metrekare civarında bir daire. Böyle bir daireye sahip olmak isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi burası da şu anda son kalan 3+1 daire. Denize ortalama 700-800 metre mesafede. Şöyle gördüğünüz gibi bu dairenin en güzel şeyi ön tarafının komple açık olması, derenin kenarında olması, dereye bakması, dere manzaralı bir daire, önü hiçbir zaman kapanmayacak. 3+1 ara kat, ön cephe bir daire burası.
Evet değerli takipçilerimiz, böyle bir dairenin çekimini sizlere yaptım. <clears throat> Yine böyle bir daireye sahip olmak istiyorsanız 0555 721 25 67 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Fiyat bilgisi açıklama kısmında yazıyor olacak. Oradan fiyat bilgisine bakabilirsiniz. Evet değerli takipçilerimiz, bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın.